Cümleten selamlar. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize saygılar, sevgiler. Öncelikle S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı herkes gördüyse yasal uyarıyı yavaştan kaldırıyorum dostlar. Şöyle kaldırdım. Selamlar bu arada. Bu üç hisse analiz ettim. beş şirket analiz ettim. Efsane şirketler. Güzel, bu seriyi çok beğendim. Hem benim de hoşuma giderek yapıyorum. Hem de e, güzel de etkileşim var bu seride. Bu serinin üçüncü videosunu çekmeye karar verdim. Bu serinin üçüncü videosunda Tofaş, Brisa, Vesbe, Kartonsan ve Doğaş Otomotiv olacak arkadaşlar. Şimdi isterseniz e, Tofaş'tan yavaş yavaş başlayalım. Bu arada videoları izlemeden önce kanalı beğenmeyi, daha doğrusu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Tekrar tekrar teşekkürlerimi iletiyorum. Tofaş tarafında kitapta şöyle temel verileri açıyorum. Oran analizlerini. F K dokuz nokta seksen beşlerde. Piyasa değeri FAVÖK tarafı altı on altı. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı yedi seksen dörtlerde. Genel olarak oran analizlerinde ortalama olarak yedi yedi buçuk senede amorti ettiğini görüyoruz. Şu karlılıkla bence gayet güzel. Öz sermaye karlılığına baktığımızda ciddi bir öz sermaye karlılığı var. Ee, hemen hemen yüzde otuzlar, yüzde otuz öz sermaye karlılıkları yakalanmış duruyor. Bence gayet güzel, temel verilerinde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet güzel, uygun bir şirketimiz olarak karşımıza çıkıyor. Gelelim teknik olarak değerlendirmeye. Teknik olarak değerlendirecek olursak Tofaş Otomotiv tarafında şöyle bir düşen trendimiz mevcut. Kısa düşen trendimiz. Şurada son bar sanki biraz pozitif olmuş. Yani artık kısa düşen trend kırılmış ve yukarıya doğru bir bar atmışçasına bir hareket var. Yani olaylar artık buradan dahil olmak bence mantıklı gibi duruyor. Burada hani burada dahil olursak nerede stop olabiliriz? Hani biraz kısa stop koyacaklar için yetmiş iki kırklar. Yani biraz daha ben böyle marj verebilirim e, hocam diyenler için şu altmış beş doksan sekiz bölgesi, hatta altmış beş doksanlar diyelim ona, altmış beş doksanlar stop olarak kullanılabilir şeklinde yorumlanabilir. Bence grafik gayet güzel duruyor. Bu trend kırılımı olduktan sonra yukarıya doğru ivmelenmesini beklerim. Yine M A C D tarafında güzel bir kesişme olacakmış e, havası var. Artık mavi aşağıya doğru geliyor ama kırmızı fark ettiyseniz direkt aşağıya doğru değil de hafif artık yataylaşmaya başlamış. Yani grafik bundan sonra yukarıya doğru hareketlenebilir. Bence güzel bir e, grafik. Hem de temel verileri de güzel. Sonbar haftalık olarak baktığımızda yeşil bir sonbar görüyoruz. Yani o bir, iki, üç, dört, beş haftadır kırmızı yakan. Bir tane yeşil yakmış ama o da negatif bir yeşil. Yani beş haftadır e, negatif fiyatlayan kağıt artık yavaş yavaş yeşil barla, ilk attığı yeşille pozitife dönmeye çalışmış Tofaş tarafı. Açıkçası bence gayet güzel duruyor diyebilirim Tofaş için.
Şimdi ikinci kağıdımız Brisa. Brisa tarafında çok ciddi bir karlılık var. Öz sermaye karlılığı yine yüzde otuzlara yakın bir öz sermaye karlılığı var ki çok iyi bir oran. Oran analizleri tarafına baktığımızda F K yedi nokta kırk yedi, piyasa değeri FAVÖK tarafı sekiz nokta sıfır altı, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı onlarda. Yani şirket kendini ortalama olarak sekiz sekiz buçuk senede amorti ediyor. Bu oran analizleriyle bence gayet güzel oran analizleri. Gayet güzel veriler. Benim hoşuma gitti. Fiili dolaşım oranı yüzde onlara kadar gerilemiş Brisa tarafında. Bu yani biraz sığ diye tabir edilebilir tahtada. Yine de şöyle bir grafiğine bakalım. Bence gayet oran analizlerine gayet uygun çıkan şirketlerimizden bir tanesi diyebilirim. Şimdi Brisa tarafında da şöyle aşağıya doğru devam eden bir grafik var. Kısa vade için söylüyorum. Şöyle üst bant, alt bant, üst bant, alt bant, tekrar üst bant. Yalnız şurada bir yatay e, destek bölgesi hem de e, önümüzdeki günlerde stop bölgesi olarak kullanacağımız bölge diyebiliriz buraya. Daha hatta aşağı indirelim, orada kandırmasın. otuz bir elliler stop olarak takip edilebilir. Burada artık trend kırılımı olursa e, buradaki hisseye ortak olmak gerekiyor. E, şu trend kırılımı bölümünde otuz üç onlarda trendin kırılımı olacak. otuz üç onlarda trend kırıldığında yukarıda yine otuz beş bölgeleri önemli bölgeler. Şöyle haftalık olarak baktığımızda haftalık olarak baktığımızda aslında çok daha güzel bir formasyon var. Yani sanki o fincan kulp dediğimiz formasyon haftalık formasyonlarda oluşacakmışçasına duruyor. Burada da bir bayrakvari hareket gibi tekrar yukarıya dönecek gibi ben grafikte hissettim. Yani şu haftalıkta oluşan dediğim gibi fincan kulp formasyonu değerli. En azından oraların altına gelmedikçe, yani otuz bir ellilerin altına gelmedikçe, üstünde devam ettikçe, ki zaten temel verileri de destekliyor. Bence e, yukarı yönlü daha ciddi bir şekilde devam edecektir diye düşünüyorum. Brisa tarafı benim hoşuma gitti. Yani şöyle de hani trend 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 üst band üst band üst band dersek şu bölgelerde artık otuz altı, biraz daha onu periyotla açalım. otuz yedi bölgeleri artık Brisa tarafında sizin e, orta vadeli hedef bölgeniz olacak. Trendin üst bandı e, orası olarak hedeflenmiş. Bence gayet güzel duruyor diyelim. Gelelim Vesbe tarafına. Vesbe tarafının temel verilerine baktığımızda Vesbe'de de e, hemen hemen yani yüzde onların üstünde bir öz sermaye karlılığı var. Yeterli olarak buluyoruz bunu. Bence gayet güzel. F K sekiz nokta yirmi dokuz, piyasa değeri FAVÖK tarafı beş nokta yetmiş iki, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı altı nokta seksen dört. Orta, ortalama olarak altı buçuk senede, altı buçuk, altı altı buçuk senede şirket kendini bu oran analizleriyle amorti ediyor diyebiliriz. Ee, bu bakış açısıyla bence gayet güzel, e, uygun veriler. Oran analizlerinde güzel çıkan şirketlerimizden bir tanesi. Ben beğendim. Şöyle genel grafiğini açtığımızda yine burada da gayet güzel bir oluşum var. Şu şekilde bir üçgen oluşumu dediğimiz oluşum durumu söz konusu. Haftalıkta bakarsak da bayrak olarak karşımıza çıkacak. Şöyle kendi e, içinde sıkışma ve daha sonrasında kırılma şeklinde yorumlanabilir. Üçgenvari bir oluşum. Bence bu grafikle artık hani şu bölümlerden geri gelirse eğer şu bölümlere dokuz sıfır yediler, hatta dokuz sıfır beşlere kadar e, geri çekilmelere müsaade edilmeli. Artık aşağıda sekiz doksan beşler stopla hani bu bölgelerden olayın içine dahil olunursa güzel. Şu boy kadar yukarıya doğru hareket etmesi açıkçası beklenebilir. Bu boy kadar hareketin böyle koyalım. Tam olarak nereleri yapıyor ona da bir bakalım. on elliler civarı bir fiyat yapıyor Vesbe tarafında. Önümüzdeki dönemde temettü de verecek. on elliler bu formasyonun, yani üçgen formasyonun hedef konumu oluyor. Ama burada dediğim gibi eğer bu bayrak hareketi ise ve ciddi bir hareket yapacaksa şu bölgeden de alınabilir. Bu bölge kadar yukarıya doğru takipte edilebilir. Yani bu bölgeden alırsak daha ciddi bir hedef yapar diye düşünüyorum. Periyotları biraz açalım. on iki altmış ikiler civarı bir fiyat yapar ki bence yeterli, on iki buçuklar gibi yapıyor. O büyük formasyonun hedefi. Yani aslında şöyle, onu da şöyle yapalım. Yatay koyalım. Şu bölge. Yani şu boy kadar yukarı gitmesi beklenir diyeceğiz. Ve şuraya koyacağız. Şu bölge yapar. on iki on, on iki elli, on iki on, on iki elli. O biraz periyotla da açılacak, yukarıya doğru gidecek. on iki on, on iki elli gibi. İlk etapta kısa formasyon on elliler. Daha sonrasında on iki, on iki on, on iki elli fiyat aralığında formasyonun yapacağı bölge olarak gözüküyor Vesbe tarafında. Açıkçası bence gayet güzel. Hani buralardan olayın içine dahil olanlar da sekiz doksan, sekiz doksan beş stopla orta vade bir stop e, belirleyerek olayın içine dahil olabilirler. Ben gayet beğendim. Hem temel verileri güzel hem de Grafik nezdinde formasyonlu bir grafik iyi duruyor. Gelelim Kartonsan tarafına. Kartonsan tarafında yine yüzde onun üstünde bir öz sermaye karı, hatta yüzde yirmilerin üstünde bir öz sermaye karlılığı. Ben gayet güzel beğendim, öz sermaye karlılığı gayet güzel. Yani oran analizlerine bakacak olursak F K yedi nokta altmış iki, piyasa değeri FAVÖK tarafı altı nokta doksan, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı yedi nokta otuz beş. Genel verilere baktığımızda bence gayet güzel. Oran analizlerinde çok uygun fiyatlıyor diyebiliriz. Yani şu fiyatlamalarla şirket kendini yedi yedi buçuk senede amorti eder ki güzel bir oran. Hani karlılığını arttırarak devam ederse altı buçuk senelere, hatta altı senelere düşebilir. Bence gayet güzel e, oran analizleriyle işlem görüyor. Gelelim grafik tarafına. Grafik tarafında şöyle bir grafiği açtım. Şuraya bir kırmızı çizgi, şu kırmızı çizgiyi mavi yapacağım. Turkuaz mavi, daha rahat anlayabilmeniz açısından. E, kendi içinde şurada bir üçlü trend oluşturmuş gibi duruyor. Şu trendin orta bandı. Şunu e, pembe yapalım. Biraz da kalınlaştıralım. Şu pembe bant önemli bir bant. Neden derseniz e, ilk etapta orayı direnç olarak kullanıyormuş. Daha sonrasında e, o bölge bilanço geldikten sonra destek bölgesi olarak çalışmış. Yani burada ilk etapta bu bölgelerden olaya dahil olunabilir. E, eğer geri gelirse elli altı bölgesi stop olarak kullanılabilir. elli altı bölgesi stop olarak kullanılabilir Kartonsan tarafında. Yukarıda ilk etapta altmış beş doksanlar önemli bir direnç olacak, ancak burada altmış beş doksanın üzerine doğru hareketlenmeler olursa ciddi bir formasyonda oluşacak gibi duruyor arkadaşlar. Bu formasyon hemen hemen, yani burada bir çanak dediğimiz bir formasyon var. altmış beş doksanların üstünde herhalde şu bölgelere kadar, doksan üç elli bölgelerine kadar ciddi bir formasyon oluştuğunu görüyoruz. Bu formasyonun da kırılımı sert olur. Sert olmakla birlikte ciddi de e, hareket de oluşabilir. Ancak şöyle şurada tekrar artık yukarıya doğru gitmesi beklenir. Yani burada giderken önündeki dirençler tabii olacak mutlaka. Bu orta vade bir analiz biçimi. altmış dokuz yirmi artık karşımıza ilk direnç olarak çıkacak gibi duruyor. Daha üstte yine şu bölgeler yetmiş altı kırklar. Daha üstünde yine şu bölge yetmiş dokuz yirmi. Daha da üstünde yine şu bölge var, doksan bölgesi ki güzel bir direnç bölgesi. O bölgelerde direnç olarak karşımıza çıkacak. Altta da elli altı bölgesi stop olarak kullanılabilir. elli yedi yetmişler, hatta elli yedi elli diyelim ona. elli yedi ellilerde trendin alt band desteği olarak kullanılabilir. elli altıda stop rakamı olarak belirleyebilirsiniz. Ben çok beğendim. Karton da gayet güzel. E, temel verileri de hoşuma gitti. Grafikte bence gayet güzel duruyor. Özellikle o altmış beş doksanların üstüne hareket ederse çok daha ciddi bir hareket gelecekmiş havası var grafikte. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Sizler de araştırın. Gelelim Doğaç tarafına. Doğaç tarafı da e, yani endekste herhalde son on senede, on senede demeyelim, son dört senede diyeyim.
Borsa İstanbul'da sürekli ucuz kalan nadide hisselerden bir tanesi. Yani fiyat sürekli yukarı gidiyor. Oran analizlerine sürekli uygun fiyatlıyor ve e, sürekli fiyat yukarı gidiyor. Böyle değerli bir hisse. Yani çok bu kadar e, değerli bir hissenin açıkçası bu fiyatlamalarla nasıl işlem gördüğünü hala <laughs> anlam veremiyorum. Yani e, yirmi liralardaydı. yirmi liralardayken de anlam veremiyordum. on üç liralardayken de anlam veremiyordum. yirmi lira oldu. yirmi liradan anlam veremiyordum. kırk lira. kırk liradan anlam veremiyorduk. E, altmış lira. altmıştan yetmiş oldu. Böyle gidiyor. Hala oran analizlerinde uygun çıkmaya devam ediyor. Bunu özellikle belirteyim. Öz sermaye karlılığına baktığımızda yüzde yirmilerin üstünde bir öz sermaye karlılığı var. Bence gayet güzel bir öz sermaye karlılığı. Bizim için yeterli şu verilerle. F K oranına baktığımızda beş nokta sıfır altı. Piyasa değeri FAVÖK tarafına baktığımızda üç nokta altmış. Piyasa değeri esas faaliyet karlılığı üç nokta yetmiş sekiz. Yani şirket ortalama olarak oran analizlerinde kendini ettiği bu karlılıkla dört senede amorti ediyor diyebilirim. Bence gayet güzel bir oran. Ortalama dört senede amorti etme süresi, hatta karlılığını arttırırsa bu oran daha da düşebilir. Yani üç üç nokta yetmişlere hatta üç buçuklara, üç buçuk senelere kadar düşebilir. Bence gayet güzel bir oran diyebilirim e, Doğaç tarafına. Benim hoşuma gitti, temel verileri gayet güzel. Gelelim teknik açıdan e, olayın nasıl işlemesi gerektiğine. Burada kısa düşen dediğimiz bir düşen formasyon var. Şöyle, daha doğrusu trend var. Şimdi burada ben açıkçası trend kırılımı olmadan olayın içine pek dahil olmam, olmam olmayı da düşünmüyorum. Trend kırılımı olursa eğer altmış sekiz buçukların üstünde kapanışlar yapabilirse ilk etapta yetmiş bir elli, daha üstünde yine yetmiş altı bölgesi önemli bir bölge olur diye düşünüyorum. Hani daha da üstüne doğru giderse yine trend dahilinde şöyle bir trendimizi ufaltalım. Trend dahilinde şu bölgelere kadar seksen yedi kırklara kadar, seksen yedi kırk, hatta periyodu biraz daha açarsak seksen sekiz bölgelerine kadar hareket eder diye düşünüyorum. Bence gayet güzel fiyatlamalar, gayet uygun fiyatlamalar. Ama dediğim gibi bir tek sıkıntısı var. O da trend kırılımının olup buna onayın gelmesi. Ben gayet güzel buldum. Grafikte gayet güzel. Özellikle şu altmış kaç diyelim ona. Tam net bir şey söyleyeyim. altmış sekiz buçuk diyelim. Tam net olsun. altmış sekiz buçukların üstünde kapanışlarda çok daha pozitif olur diye düşünüyorum. Doğaç tarafı da. Burada hani kısa vade stop neresi olabilir Serkan Hocam diyecek olursanız, benim şu bölgeler altmış altmış yetmiş bölgesi, altmış nokta yetmiş bölgesi önemli bir stop rakamı olarak e, karşımıza çıkıyor. Trendin alt bandı, hani biraz daha böyle marj veririm diyenler için hani şöyle altmış dokuz seksen beşler trendin e, o bölgelerinden ortalama düşürmek için iyi aslında, trendin alt bandı olarak karşımıza çıkıyor. Hani o bölgelerden de ortalama düşürürüm, biraz daha böyle stop açık e, bir şekilde devam ederim derseniz elli dörtler çıkar stop rakamı ki e, ciddi marjlar. Şimdi o marjlara gelirsek yaklaşık yüzde yirmi stop marjı çıkar. Ama hani ben bir miktar burada alırım, bir miktar da elli dokuzlarda e, alırım. Öyle bir ortalama fiyat yaparım derseniz hani elli üç buçuk elli dört stopla da takip edilebilir. Çünkü e, eğer burası trendin üst bandıysa ve tekrar alt banda gelip tekrar üst banda doğru hareketlenmeye çalışıp ve orada kırılım gerçekleşirse, yani bir sonraki kırılımda gerçekleşirse e, bu sefer de farklı senaryolarda olabilir. O size o senaryoyu da e, burada trend üzerinde göstereyim. Yani şimdi daha sonrasında burada e, kırıp böyle bir hareket de gerçekleşebilir. Yani bu senaryolara hazırlıklı olup e, bu senaryolara hazırlıklı olup ona göre bir strateji geliştirirseniz kendinize daha güzel olur. Ben burada e, birçok seçeneği sizin karşınıza sunuyorum. Birçok seçeneği karşınıza çıkartıyorum. E, görüldüğü, grafiğin görüldüğü tarafı bu ama trendlerde eğer bir kırılım olup yukarıya doğru eğer evrilmeye başlarsa fiyatlar, artık burada trend kırılımında çok ciddi fiyatlamalar, yukarıya doğru sert fiyatlamalar olabilir. Bunu da özellikle belirteyim. Yine şirketlerin e, döviz pozisyonlarına hemen e, hızlı hızlı bakıp videoyu sonlandıralım. Doğaç tarafında şöyle bir şirket, şey Tofaş tarafında şirket kartı yaptım. Net döviz yükümlülüğü iki milyar altı yüz elli milyon gibi döviz açık pozisyonu var. E, bu önemli arkadaşlar. Yine de e, şeyi almak lazım. Gündeme almak lazım. iki milyar altı yüz elli milyon gibi bir döviz açık pozisyonu var Tofaş'ın. Yine Brisa tarafını şöyle açtığımızda Brisa tarafında döviz açık pozisyonu vardı. Burada döviz açık pozisyonu kapatıp artıya geçmiş Brisa iki yüz on beş milyon şu an için artıda döviz pozisyonu bence gayet güzel. Brisa tarafı da ben beğendim döviz pozisyonu. Vesbe tarafında şöyle baktığımızda döviz açık pozisyonu iki buçuk milyar, hatta iki milyar beş yüz otuz yedi milyon gibi bir döviz açık pozisyonu gözüküyor. Ciddi bir pozisyon. Bu Vestel tarafından e, hedgeleniyor ama yine de dikkatli olmakta fayda var. Ciddi bir döviz açık pozisyonu var çünkü. Gelelim Kartonsan tarafına. Kartonsan tarafında da üç yüz otuz sekiz milyon döviz pozisyonu artıda. Bence gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Şu döviz pozisyonu beğendim yani. Gelelim Doğaç tarafına. Doğaç tarafı da ciddi olarak döviz pozisyonu artıda olan şirketlerimizden iki milyar yedi yüz kırk sekiz milyon gibi döviz fazlası var şu an için. Gayet güzel. Benim hoşuma gitti. Döviz pozisyonu da artıda diyelim. E, Tofaş tarafında ve Vesbe tarafında döviz pozisyonunda açık var. Yani döviz pozisyon da e, ciddi oranda bir açık var. Yani dövizin yukarı gitmesi bu şirketler için çok da olumlu olmayabilir. Yine de bu şirketler ihracat şirketlerimizdir. Hani ihracatla bunu fixleyebilirler. İhracatla bunu e, ayarlayabilirler o döngüyü. Karamsar olmamak lazım. Bu şirketler şu an için e, karlı, yani ilk çeyrekten itibaren karlı ve karını arttırmak üzere e, devam edecek şirketlerdir diye düşünüyorum. Yavaş yavaş videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. E, görüşmek dileğiyle. Kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Görüşmek dileğiyle.